Herkese selam arkadaşlar. uwurobloxta kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim çok çekmek istediğim bir video. Siz istemediniz ama ben ev turu çekmek istedim Toca Life'ta. Bir kere çekmiştim ama evden şu an eser kalmadı. Değiştirdim bayağı. Bir de ürünleri nereden aldım çok sordunuz. Şu birkaç kıyafet falan. Nereden aldım onları da söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi ev bayağı değişti. Banyo eklendi. Geçen mesela şey yaptım, böyle çekim odası falan yapmıştım ama o zaman çekememiştim. Bir de eve şöyle bir karaoke mikrofonu aldım, böyle konuşma yaparken. İki tane kameram kaldı. Neyse şimdi başlayalım. Öncelikle burası benim odam oldu. Öncelikle odama tam girdiğimizde karşıda yatağım var. Bu yatağı Ikea'dan aldım. İki kişilik, yani bir buçukluk almak istedim. Sonra şöyle Rita'nın bana hediye ettiği bir ahtapot var. Bunu böyle özenle burada tutuyorum. Bir tane pembe yastık aldım üstüne. Burada yatağımın tam karşısına gardırobumu yaptım. Gardırobum pembe kameram var. Bunu pembe kamerayı marketten almıştım. Bu kamerada, elimdeki kamerada yılbaşı için hediye gelmişti. Şöyle bir kıyafet var arkadaşlar, atkılı. Sonra Zek'in kıyafeti var. Sonra böyle kapşonlu bir kıyafet var. Üstümde arkadaşlar bunların bazılarını nereden aldım çok soruyorsunuz. Bir dakika, bir şey bakmam gerek. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu bana Zek verdi. Bunu hediye postacıdan aldım. Bunu da postaneden aldım. En alttakini Zek verdi. Bunu hemçeremden aldım. HM'den yani. Hemçerem orası. Bunu Noel hediyeleri için gelmişti. Bunu postaneden aldım. Bunu zaten avatar yapınca oyun veriyor. Bu da hediye için gelmişti. O yüzden avatar yapınca oyun veriyor. Bunu da HM'den aldım. Şimdi kıyafetlerimi koyuyorum. Çok uyumlu kıyafetler. Şöyle elbiseleri buraya yan yana asmak istiyorum. Ve kürkümü asacağım. Bunları da katlıyorum bu şekilde. Şöyle bir dakika. Şunu şuraya koyuyorum ve sonra şu en üstte şöyle göstereyim. Bir tane şapkam var böyle denize giderken almam için ya da dışarı sıcak havalarda. Bir tane kapşon var. Bu üstümdeki şeyin kapşonu ama saçım bunda kayboluyor. O yüzden sevmiyorum. Kaşlarım falan meydana çıkıyor. Ve iki piercingim de meydana çıkıyor. Sevmiyorum o yüzden. Pek kullanmıyorum. Ama Zek'in kapşonunu seviyorum. Çünkü Zek'in kapşonunu ve üstünü giyince tam uyumlu oluyorum. Güzel oldular.
Şöyle bunları koyuyoruz yerine. Daha sonra buraya böyle küçük bir raf yaptırdım. Bu arada bu gardırobu da Ikea'dan aldım. Bayağı ürünü Ikea'dan aldım. Ama şu iki raf ben odaya gelince vardı. Duvar kağıdını ben seçmedim. Ev böyle şekilde. Sadece banyonun duvar kağıdını ben seçtim. Şöyle çok sevdiğim Gucci çanta diyorum ben buna. Gucci'nin çantası var. İçinde telefonum var. Burada avokadoya benzeyen bir çanta var. Bunu hediyeden çıkmıştı. Keman çalıyorum o yüzden keman var. Burada hediyeden çıkan bir çanta ve içinde plaj havlum var. Plaj havlusunu aslında ben plaj malzemelerini oraya koyarım. Şöyle karpuzlu bir çantam var ve spor çantam var arkadaşlar. Bunun içinde de spor kıyafetim var. Bu spor çantasını aldığımda spor kıyafeti hediye geldi arkadaşlar. Sonra gardırobumun hemen yanında çalışma eşyalarım var. Burada şöyle en sevdiğim değil, hayran olduğum bir grubun posteri var böyle. Altında da yazıyor. Böyle kalpler var 7 tane. Sonra burada 2 tane tripodum var ve karaoke mikrofonum var. Böyle aslında bunu şuraya asabiliyorduk ama ben asmak istemedim. Bu posteri asmak istedim. Evet, bir dakika yapıyorum. Arkadaşlar yapamadım. Astım sonunda. Sonra burada böyle bir yer var. Burada benim şöyle Toca Life dergim var ve resim defterim var. Resim yapıyorum hala. Üniversitede resim yaptırıyorlar. Ben gerçekten ortaokula gidiyorum ama oyunda üniversitede, neyse. Burada notalarım var keman için. Bu kutunun içine böyle notalarımı koydum. Genellikle kemana giderken notalarımı ve kalemlerimi bu kutunun içine koyuyorum. Rahat oluyor. Kalem kutu gibi kullanıyorum. Burada bilgisayarım var. Yanında mouse var. Kitaplarım var. Okul kitaplarım. Burada kalemliğim var. Çok güzel. Kurşun kalem bile var içinde. Burada taburem var. Tabure koydum. Sandalye koymak istemedim. Şurada şöyle tost makinesi kullanmıyordum. İçine böyle bitki arkadaşım vermişti. Sonra burada iki tane çerçeve astım ve burada böyle kaktüslü bir ışığım var. Bunu gece çok ışık veriyor ama şöyle küçük bir ışık da astım ben. Şimdi salona geçiyoruz. Benim burada büyük olduğu için burayı salon yaptım arkadaşlar. Öncelikle buradan başlayalım. Öncelikle halıyı ben Mickey Mouse'lu yapmak istedim kendim. Öncelikle burada böyle üçlü kitaplık tarzı ya da gardırop tarzı bir şey var. Ben yani herkes bana bunu gardırop söyledi. Ikea'ya baktığımda kitaplık diye geçiyordu. Ben de internetten hemen sipariş ettim. Öncelikle burada arkadaşlar şöyle Tabii ki öyle lüks mansion'da yaşamıyorum ama benim de böyle bir şeyim var. Dezenfektan var. Aslında bu sabun ama ben bunu dezenfektan yapıyorum. Kimi zaman banyoda sabun olarak, burada dezenfektan olarak kullanıyorum. Sonra 3 tane maske var içinde böyle. Dışarı çıkarken buradan anahtarımı alırken maskeleri takmak aklıma geliyor ve böyle buraya koydum. Sonra burada böyle pizza şey var. İçinde 2 tane balon patlatma oyunu falan var. Çok beğendiğim bir küre var arkadaşlar. Bunu yine pastacıdan aldım. Şöyle şirin bir hamburger oyuncağı ama ben süs yaptım ve anahtarlığım var. Anahtarlığı çok seviyorum. Severek kullanıyorum. Burada da slime kutusu var. İçinde 4 tane slime var. Ama ben bu slime'ların kıvamını bozup tekrar yapacağım. Deneyeceğim yani tekrar yapmayı. Ama onunla alakalı video çekmem. Çekmem belki, bilmiyorum, çekerim. Burada kedili bir tablo var ve ağaç var. Burada arkadaşlar flamingom var. Aslında bu gerçek hayvan ama ben bunu besliyorum. Hamburger ekmekleriyle besliyorum. Sonra şöyle kelebek tuttum. Hiç kaçırmıyorum. Buraya böyle yukarıdan şey yaptım. Sonra buraya göstereceğim. Daha sonra buraya geçeceğim. Burada arkadaşlar şöyle aslında ben şu şekilde bu vardı ama ben raf yaptırmamıştım. Daha sonra raf yaptırdım arkadaşlar. Pardon, flamingo. Ay flamingo sen oraya girmesen burada dur. Burada Pinky var ve Sunfi var. Aslında bunlar Foxy ile Boxy'ymiş. Ben Pinky ile Sunfi yaptım adlarını. Bunu bana gerçek ağaç dediler internette ama gerçek ağaç çıkmadı arkadaşlar. Şöyle ananas var süs olarak ve şurada fenerli mumluk var. Televizyon var, üstünde şöyle bir yer var. Radyo var. Space filmiyle şöyle bir dakika alamıyorum. Şöyle bir oyun var. Yani yırtık değil. Xmas Race oyunu var. Bunu arkadaşlarım gelince falan oynuyoruz. Şöyle bir dakika koyayım. Salonun tam burasında mutfak var arkadaşlar. Mutfağı da gezelim. Öncelikle mutfağın hemen burada bir çöp kutum var ve tezgah başlıyor. Masadan başlayacağım. Ben böyle çörek almıştım. Bunları böyle kaba koymak istedim canım. Genellikle ben mutfakta buzdolabı kullanmayan bir insanım ama buzdolabı artık kullanıyorum arkadaşlar. Burada çörek kutusu var. Atmıyorum. İçine bir şeyler koyarım diye atmadım. Fırında tava var. Öyle duruyor. Şurada çaydanlık var. Burada iki tane raf vardı. Bu rafları da yine Ikea'dan aldım. Raflarım Ikea'dan arkadaşlar ve şu şeyi de Ikea'dan aldım. Şöyle ışıklı şu işte kahverengi büyük dikdörtgen şeyi. Bayağı ürünümü Ikea'dan aldım. Ikea güzel çünkü.
Burada arkadaşlar Nutella var. Ben Nutella'yı dolaba koymayı sevmiyorum. Çünkü katı oluyor ve yiyemiyorsunuz. Burada gevrek kutusu var. Her şey mor çekersem gevreği kullanabilirsiniz. Bu da benden öneri olsun. Şurada bir dakika ya. Ekmekleri almak istiyorum. Burada Flamingo'ya verdiğim hamburger ekmekleri ve kendim işte kullandığım ekmekler var. Bunları böyle koyuyorum çünkü diğer türlü çok şey oluyorlar. Çatal bıçakları rendenin içine koyuyorum. Burada spagetti, şurada unla şeker var. Burada tek yaşadığım için evde arkadaşlar bir tane bardak bıraktım ama bardak alacağım. Burada içine kaşıklar ve spagettileri de bunun içine koyuyorum. Dolaba koymayı sevmiyorum ben spagettileri. Burada havluyla spatulayı astım bu şekilde asıldığı için. Bunların ikisini de marketten aldım. Şunu da marketten aldım. Sonra arkadaşlar burada şöyle bir kahve makinem ve 3 tane tabak var. Buzdolabında yumurta, işte meyve suyu, pasta falan var. Rita ile buluştuğumuzda hediye olarak bana meyve suyu, pasta getirmişti. Ben bir dakika arkadaşlar, odamdan bir şey alacağım ben. Banyoyu göstereceğim. Bu lazım arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen burada da küçük bir yer alan banyom var arkadaşlar. Ama banyoya başlamadan önce şu plaj havlusunu şöyle şeyin içine koyuyoruz. Öncelikle musluk var ve yanında toka şey var, tokalığım var. İşte içinde tacım vesaire var. Hatta tacı takayım. Ay şunu mu taksam? Şu çok güzel duruyor. Ay çok tatlı. Bu uyumsuz oldu. Şunu tak. Bunu kuaförden aldım. Buraya küçük bir paspas koydum. Bu odada beyaz halı var. Benim odamda da beyaz halı var. Buraya musluk olduğu için sabun koydum. İşte diş macunu ve diş fırçam var. Yanına klozeti koydum. Klozet burada daha iyi. Ayna koymuyorum ben artık tuvalete. Burada plaj çantam var ve içinde bir tane küçükler için ve büyükler için deniz kızı kostümü var. Ay yanlışlıkla giydim. Neyse. Zaten giymiyoruz. Bunu komşunun çocuğuna vereceğim yeşil arkadaşlar. İşte şurada raflar var arkadaşlar ve gözünüz şuna takılmış olabilir. Bu raflar yine Ikea'dan, şu askılık Ikea'dan, bunu Toca Boca kendisi veriyor. Şunu kendisi veriyor. Mutfaktaki ışığı vesaire kendisi veriyor. Şunu da kendisi veriyor. Ama şu rafları Ikea'dan aldım. Şu zaten şu çanta arkadaşlar. Bu çantayı nereden almıştım? Bu çantayı sanırım H&M'den aldım. Diğer çantalar da H&M'den. Bazıları hediyeden çıktı. Neyse. Burada bir raf var ve burada arkadaşlar genellikle şöyle yüz maskem var. Bunu işte kullanıyorum. Eğer yüz maskesi yapacaksam bornoz yapıyorum. Maya işte giyiyorum bazen. Plaja giderken iki tane güneş gözlüğü var. Ya arkadaşlar aslında ben maya alacaktım. Sonra güneş gözlüğünü hediye verdiler.
Şurada tarak ve parfüm var. Şurada arkadaşlar şurada tarak ve parfüm var. Şu kutunun içinde de arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Kardeşim seni almayacağım ben. Şunu alacağım. Burada krem var. Bu ürünleri arkadaşım Amerika'dan vermişti. Şu parfümü de Amerika'dan getirdi ve şu maske bu arada lavantalı. Parfümde şey kokuyor. Neydi? Pembe bir şey kokuyordu. Unuttum adını. Krem var. Krem böyle. Oje ve sprey getirdim. İşte çok teşekkür ederim buna. İşte burada sprey kremler yazıyor. Burada da parfüm ve taraklar. Burada da duşakabinim var. Duşakabinim burada güneş kremim var. Güneş buraya koyuyorum bunları ve şampuan, duş jeli ve şampuanım var. Burada duşakabin var. Çok rahat oluyor ve şuraya da küçük bir tane ayakkabı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Evimi isterseniz aynısını yapabilirsiniz. 4 yani bir aile evi olabilir yani, bilmiyorum. Ama ben tek yaşıyorum. Arkadaşlar bu arada bu videodan ben sonra ay ya olamaz. Bu videodan sonra belki her şey mor çekeceğim. Şimdilik bay bay. Hoşçakalın.